Evet Ruhi Usta.
Evet Ruhi Usta.
He Ruhi.
Evet, nabız normal. Büyük 120, küçük 30.
Abi kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Abi görüşürüz. Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın.
Serkan Kadir azabı yedi.
Ha?
Kadir azabı
Evet, tekrar tekrar deniyoruz. Bir arpa boyu yol kat ettik. 149'dan 150'yi böyle bir gösterebildik yani. Demek ki 150'den sonrası için biraz daha çalışmamız lazım Süleyman Usta. Fazla zorlamanın anlamı yok. Bu motorları şu an bizim yapabildiğimiz kapasite 150 arkadaşlar. 150'nin üstüne çıkaran arkadaşlar varsa onları da sahneye davet edelim. Bir de onları görelim. Biz şu an 150'de durduk. 149, 149,5, 150 diyor, geri gidiyor. Yani bir şöyle biraz daha yol kat edemedik. Onun için biraz daha çalışmamız lazım. Bunu da inkar etmemek lazım. 150'nin üzerine çıkaramadık arkadaşlar. Yeni çalışmalarımız devam edecek. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Çünkü yeni yeni çalışmalarımızla sizlerle beraber olacağız. İyi günler. Evet arkadaşlar, PCX'imizin varyatör bakımı bitti. ABS'li yeni kasa PCX'imiz full aksesuarlarla donatıldı. Paspaslar vesaireler, stickerlar. Müzik sistemine kadar var arkadaşlar. Tur camı. Arka çanta. Konfor sele. Hepsi takıldı arkadaşlar. Aynı sistemi bununla da yapacağız şimdi.